Oyun Pros yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu ikiye devam ediyoruz. Kafa Topu ikinin altıncı bölümünü çekiyoruz ve son arkadaşlar final bölümü. Bu final son bölüm olacak. altıncı bölüm son bölüm arkadaşlar. Bitireceğim kafa topunu. Ne zamandan benim de kafa topunu çekemiyorum. Kafa topu çek çekmeyeli bayağı oldu. Kusura bakmayın, çekemedim son zamanlarda. Bugün mesela günlük görevde kariyer etkinlik etkinlik karışık bir maç yapacağız. Mesela altı yüz taraftar toplu diyor. Bir el atalım. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hemen oynuyoruz bir el. Oo, topuklu adam geldi yine.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top atışıyla maç başlayacak.
Öğren de gel. Tamam. Bu arada arkadaşlar tam videoyu başlatmadan bir otuz saniye önce falan yeni stadyum açtım. Gördüğünüz gibi bu stadyum benim stadyumum. altıncı stadyum arkadaşlar. Ama videoyu açmadan bir on on beş otuz saniye falan önce açtım bunu. Daha anca açtım arkadaşlar. Benim dur yenim. Hop. bir birmiş maç.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini
Hop. Adam Fenerbahçe kulübündeymiş ya. Demek ki Fenerbahçe tutuyor. Daha takım oluşturmamış. Bizim takım Beşiktaş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Siz hangi takım tutuyorsunuz yorumlarda belirtiniz. Süreyi uzatalım. Dediğim gibi arkadaşlar hangi takım tutuyorsanız yorumlarda belirtiniz. Fenerbahçe, Galatasaray, Samsunspor falan. Ben Beşiktaş diyorum arkadaşlar.
Atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Beşiktaş'ı tutanlar like atsın. Tabi Fenerbahçe, Galatasaray tutanlar da like atsın da arkadaşlar. Siz yazın yorumlara hangi takımları tutuyorsunuz. Ben Beşiktaş'ım arkadaşlar. Gol. altı iki alıyoruz adamı. Hop. Değil mi? Kasmıyordu ya. Bir maç falan yaptım, bir iki maç. Biraz kasıyor da sıkıntı yok arkadaşlar ya. Küçük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Video bir durdu, bu da kayıt yaptı. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an kayıt yapıyor. yapıyor. Ne oluyor lan? Lan vur. Lan büyük kaleye basmışık ben yanlışlıkla. Neyse sıkıntı yok. Süre bitmiş zaten.
Ve son düdük.
Evet arkadaşlar. Ya reklamını vereyim. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Aşağıya yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hangi takım tutuyorsanız aşağıya yazın arkadaşlar yorumları unutmayınız. Evet, burada yeni şeyler açıldı bize. Yeni güçler açıldı. Öbürleri gitti yine. Altıncı stadyum aldığımız için açıldı arkadaşlar. Aha, ödül gelmiş. O beş elmas güzel. Şu görevi yapalım mı da arkadaşlar? Altı taraftarı başladı. Dediğim gibi bu bu bölüm final bölüm arkadaşlar. Altıncı bölüm. Final bölümü. Kafa topu bitti.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin?
Hangi takım tutuyorsunuz aşağıya yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayınız arkadaşlar.
Rakibini şaşırtan işte ilk gol.
Hadi.
Vurdu.
Hop ya, kaleyi niye dondurdun kardeş ya? Gir. Tamam, gol.
Gol kafayla. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top kendi ağlarında. Ters yönde yönler.
Lan ters yön yaptı Çaruk.
Bir gol. Müthiş, müthiş. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Rakibi sahasına bekliyor. Rakip kaleye yapamadığını
Gol yedik ya, üç iki yeniyor bizi.
döndü.
Tamam. Bomba yaptık lan. Topu görünmezleştirdi ve gol. Tamam, sıkıntı yok.
Anlaşılan oyuncular
dört üç alıyoruz maçı.
kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Şansını üst taraftan deniyor.
Tamam arkadaşlar, maçı alıyoruz.
Golü üstten arıyor. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. Bunu da kurtardı. Artık kalan son kırk beş saniye. Oradan golü
Lan topu niye dondurdum ben? Benim kaleye girecek sandım, birden öbür tarafa şut çektim ve neyse yine de gol yaptık zaten.
gol olup yağıyor. Sürekli doksan yok böyle bir gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler hala var.
Lan burada kullanmam lazımdı buz topu işte.
Üstten gol peşinde.
Neyse sıkıntı yok.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Top yerinde durmuyor. İnanılmaz bir gol.
Çakalım kafayı.
Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın sonuna gelmek üzere. O nasıl bir şut? Rakibini şaşırtacak yerden vuruyor.
Kardeşim ne yapıyorsun? Çek şutu. Lan büyük kale kullandık da bir altı yaramadık.
Bu nasıl oldu?
Tamam.
Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Yine mi reklam? Biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün bir Nisan. Evet arkadaşlar. Görev tamamlanmış. iki bin lira da iyi para. Kariyer yap maçı yapalım bir maçta. Enerji de bitti ha. Kim gelecek bakalım. Oo, adamın krampona bak kocaman. Boynuzları var içinde.
Maçın kaderini değiştirecek. Ve zorlu mücadele.
Öğren de gel la yeğenim, ne yaptın?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hop. Lan, lan ne yaptın? Adam bu stop kullandı ya.
Aman Allah'ım, gol gol gol. Üstten gol peşinde.
Tamamdır.
Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Hepinizi yenece diye bir takımdaymış adam.
Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor.
Hop. La oğlum.
Görünmez oldu. Savunmaya çekildi.
Lan abi ne yapayım ya?
Geçici olarak engelledi.
Hemen bomba kullanak vur şutu yeğenim. Ya oğlum ne yaptın? Büyük top kullandın da golü yersin böyle işte. Pas ver. Tamam.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdi. Bakalım buradan bir geri dönüş.
Ya abi. Buz kale kullanacaktım da olmadı, dur. Tamam tamam. Yani
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
tövbe tövbe, hadi la. Girdi sonunda ya. Oo, buz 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 kale iyi, iyi oldu. Yoksa yiyorduk golü.
Güçlerini sonlara saklıyor.
Bir vuruş gelmedi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Son on saniye.
Evet lan gol yedik ya.
Son anlarda harika bir gol.
O tamam biz de çaktık golü.
Havadan vurdu. Top havada dondu. Artık son düdük
Top dondurduk. Lan. Ya arkadaş.
ve maç bitti.
Ya yine mi reklam ya? Çık reklamdan. yüzde on taraftar verdi. Bitti arkadaşlar maçlar. Zaten enerjimiz de bitti. Gördüğünüz gibi mesela karakter maçı, maç yap. Devam de. Enerji bitti arkadaşlar. Enerji içeceği falan içebiliyorum da bitti. Bir de final bölüm olduğu için maçın oyuncusu oynayalım. Bu on beş elmas, bu yirmi elmas ve ücretsiz oynaya basacağız. İnşallah bu sefer de bütün ödülleri, bütün ödülleri kaybetmeyiz. Basalım en sağa. Ben sağ üstte bastım ama. Sol, sola basak. İyi hadi inşallah şey yapmayız. Tamam bonus taraftar. Kırmızı kart çıkmıyor. İstediğimize basabiliriz. Karakter nadir paket. Çıksak mı ki? Abi. Ver yirmi elması. Devam. Devam arkadaşlar. Para da ver daha bayağı. Aha tamam. Bonus yine. Kırmızı kart, kırmızı kart yok. Oo kırmızı kart iyi daha çıkmadı. İ- İnşallah kırmızı kart çıkmadı, çıktı. Bir de izleyelim arkadaşlar bu sefer de. Reklam yapalım yani. Hadi ya hadi hadi hadi. Tamam devam ediyoruz. Tamam arkadaşlar bir kere daha açacağım. Sonra çıkacağım yoksa ödüller gidecek. İnşallah kırmızı kart çıkmaz. Tamam hemen bunları toplayıp gidelim. Toplaya bas. Evet. on dördüncü şeye kadar gittik. Oo güzel. Güzel. Sıradan paket kazandığımız için açalım. Güzel ödüller. Ha, nadir paket de varmış. Tamam.
Yükseltme geldi, tamam. Aa, burada bir video izle diye görev varmış. Onu tamamlayalım arkadaşlar. Hemen. Hadi reklam hadi. Anne. beş zümrüt verdi, tamam. Bir tane daha görev varmış. üç kat puan takviyesi kullan. bin beş yüz lira verecekmiş. üç kat puan takviyesi kullan gitsin. Tamam. Topla bin beş yüz liraya arkadaşlar. bin beş yüz lirayı toplayalım. Evet arkadaşlar, bin beş yüz liraya aldık. Şimdi bir efsanevi karakterini yükselt diyor. Bakalım. Uf, kaç liraymış? kırk sekiz bin. Bizde bakalım. Oha. Bizde kaç bin var? yirmi dört bin var aga ya. Dur şuradan bir şey gelmiş. Bunu sat. Başka efsanevi karakter olması lazım bizde ya. Aa, bir tane daha var burada. Bu kaç lira istiyor? Buna yükseltme gelmemiş ki. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Aşağı hangi takımı tuttuğunuzu yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize bay bay.